Arkadaşlar bugün ben orada 27 27. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu gördüğünüz evde saklambaç oynayacağız. Değil mi Uzay?
Evet.
Bakalım kim arkadaşlar en çok şey olacak, saklanabilecek. Kim kazanacak onu merak ediyorum ben doğrusu. Kim saysın?
Sen.
Niye ben?
Ya sen.
<laughs> Tamam hadi. Bak sayma yeri bura.
Tamam.
Saklanacağın yerden çıkamazsın. Bir dakika bak, saklanacağın yer.
Tamam.
Neresi olacak? Heh. Uzay gel bak bura. Uzay. Bura. Ya gel. Gel bak bura. Ev two seçmeyin. Heh. Bak bura bura. Tamam mı? Ama bak söyle. Tamam mı? Bak Uzay. Böyle hadi. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. Heh. Allah aşkına Uzay hadi.
Tamam.
Kaç? Ben sayıyorum. Herkes 20'ye kadar bu arada sayacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be? Bakalım bakalım sonra tuvalette yok. Parkta da yok. Parka tam bakmadım. Otoparkta zaten hiç yoktur. Arkadaşlar. Aha! Burada. Arkadaşlar burada. Gördüm seni Uzay. Hadi. Bravo. Sobe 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 sobe. Evet Uzay hadi.
Ne?
Hadi hemen say.
1,
Hadi benim gösterdiğim gibi. Hadi. Evet hadi Uzay say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 10, 20.
Bakamaz. Arkadaşlar ben çok efsane bir yer biliyorum.
Önüm arkam suyun saklanmayan ebe.
Tamam hadi. Sen ha? Arkadaşlar bilmiyor. Zıpla zıpla zıpla. Hop hop. Ben oralarda olmam oğlum. Arkadaşlar şu anda kamera kayıtlarından bakacağım. Nerede?
Kameraya el salla. Şurada kamera var, el salla. Zıpla. Evet arkadaşlar. Ya tamam hadi beni arasana. Ara beni hadi. Hadi. Ya hayır, evin içinde o sürme yok. Hileci. Ya hadi. Hadi sene be. Düzgün ara. Anam üst kata geldi. Yaşasın Türk'ümüz. Görmedi. Uzay pes ediyor musun? Pes edersen ben kazanacağım. Ha, bu arada arkadaşlar hep aynı yerlere saklanma yok, o hile oluyor. Evet Uzay.
Sen neredesin?
Pes ediyor musun?
Etmiyorum.
Ediyor musun?
Etmiyorum.
Ed.
Etmeyeceğim.
Ed.
Etmeyeceğim.
Et.
Etmeyeceğim.
Niye?
Etmek istemiyorum.
Arkadaşlar. Şu anda yatak odasında değil. Yatak odasındayım ben. Geliyor. Yatak odasında ama neredeyim değil mi? Orası atılmıyor ki.
Nasıl?
<laughs> Pes ediyor musun? Yatak odasında değilim ki.
Neredesin?
Hiç yok. <laughs>
Demek ki ambulanstasın.
Ne?
Ambulanstasın.
Yok.
Parktasın.
Hayır.
Garajdasın.
Hayır. Oo, Uzay bir sürü yer, bir sürü. Sadece ev var.
Evet.
Evet Uzay, pes ediyor musun? Bak sabah ola. Bakalım mı kameradan? Bakalım dediğinizi duyuyorum. Arkadaşlar. Lan. Nerede? Adam deli ya. Ha, deli ya. Deli, alt kata insene. Alt kata. Ana.
Arkadaşlar bulamıyorum. Oo 8'i de.
Pes ediyorum.
Arkadaşlar. Pes ettin mi?
Ettim.
Tamam ben çıktım o zaman yerimden.
Neredesin? Bakabilir miyim?
Hayır bakamazsın hadi.
Neden?
Selam aleyküm.
Neden?
Üst kattaydım. Evet büyüyorum.
Ama nereden küçülüyoruz?
Sen bilmiyorum. Evet size bak buradan. Evet hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Neredesin bakalım? O zaman ben seni bulduğum an bitiyor. Anam göbek. Yaparım lan ben. Ha, Roblox'a gireyim. T T T T T Roblox Roblox. Oo, Broken Ever'da da 1 milyonum var neredeyse. Hatta 1 milyonum aynen. 392 bin 563 bin bağış yapın. Neredesin? Sobeleme yok. Yeniden söylüyorum. Ben bu evin bütün gizli yerlerini biliyorum.
Bize bakacağım.
Aslında burası da iyi mesela. Ya bakma.
Oo, ben ondan iğrenç.
Neredesin lan? Oğlum evime birisi giremez. Çık, attı mı seni?
Bakmadım, ben saklanıyorum.
Atmadım mı tamam.
Saklanıyorum. Ben hile basayım, değil mi?
Hı hı. Tamam başkasılar girmesin.
Pes ediyor musun? Sen pes ediyor
Lan! Eve de giremiyorum.
Sen pes ediyor musun?
Hayır.
Ne zaman pes edersin?
Hiçbir zaman. Bir dakika lan sonra birisi mi var?
Az.
Nerede bu? Arkadaşlar nerede?
Oo, ben uzaya uçtum.
Sobe, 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 sobe. Evet arkadaşlar 2-0.
Hani haberime yoktu?
Aynen yok, aynen. Abi o zaman 3 olan kazanıyor. Hadi git say, gel say. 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 Hadi.
1,
Bir dakika.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20.
Düzgün. Evet arkadaşlar. Şuraya gireceğim mi? Ne yapıyorsunuz siz? Saklambaç oynuyoruz. Ara. Kardeşim Doruk söyledi, bir şeyler sordu. Ben de saklambaç oynuyoruz dedim. Uzayla. Ben uzaycık. <laughs>
Ben nerede çok iyi biliyorum.
Söyleme de.
Söylemeyeceğim. Şöyle.
Güvenemezsin. Yenek menek menek.
Barada mısın?
Arka bahçelerde bir yerdeyim. Uzay kapıdan girsene.
Açılmıyor.
Evet arkadaşlar aşırı iyi gidiyoruz.
Göremedim.
Uzay pes ediyor mu?
Etmiyorum.
Arka bahçelerdeyim. Yalan söylemiyorum. Evet arkadaşlar şu an arıyor beni ama bulamıyor. Yani bildiğiniz beni bulamıyor.
Ben seni gördüm. Üst kattasın.
Arkadaşlar üst kattayım dedi ya. Ben alt katlardayım diyorum. Uzay üst kattasın diyor ya. Allah aşkına ya. Bilmiyor mu Uzay?
Orada birisini gördüm.
Ne?
Orada birisini gördüm.
Birisini mi? Eve kim girdi?
Evet. Sensin. Bu gizli yere var.
Kasanın orayı mı? Nereye? Göster.
Söylemeyeceğim.
Uzay göster.
Söylemeyeceğim.
Göremiyorum.
Tamam, bankasının oradaki gizli yeri buldum. Hadi söyle.
Ne?
Hadi söyle. Uzay gel yanıma, göster o gizli yeri.
Ben de kasanın oradaki gizli yeri buldum.
Uzay arka bahçelerdeyim.
Ben başka bir yerde gizli yer buldum.
Uzay ben bahçedeyim, bahçede. Pes ediyor musun?
Ya bak seni bulacağım. Ya Uzay ya. Zaten körsün. Nerede?
Dibindeyim lan. Ben görünmezim. Pes ediyor mu?
Serbest olan kazansın.
Hayır hiç olan. Video çok uzarsa kaydedemem. Hadi Uzay pes ediyor mu? Pes ediyorum de.
Pes etmedim. Etmedim.
Arkadaşlar ya bile bile pes etmiyor. Uzay pes et.
Aslan'a tırmanıyorum.
Oğlum ağaçlarda değilim lan ben.
Ağaç değil o ya.
Uzay pes ediyorsun, sayıyorum. 10, 9, 8.
Ne?
O saniye içinde pes edeceksin. 6.
Pes ediyorum.
Tamam Uzay gel.
Neredesin? Ya sen neredeydin?
Kapının ön kısmına gel. Uzay hadi gel yanıma. Uzay bak neredeyim, gel. Uzay bak gel. Nerede olduğumu göstereyim, gel.
Sen orada değildin.
Hay. Uzay gel kapının önüne. Evin dışına gel.
Ay göster. Adam eve girmeye çalışıyor.
Hop, Uzay gelir misin?
İnsan nerede?
Uzay gel yanıma. Ya kapının önü ya. Ay, aman. Evet arkadaşlar, Uzay yolu bulamadı. Ni ni ni.
Bu mu? Hayır. Arka bahçede.
Ni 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 ni. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı.